Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün son güncellemeden sonra oyunda bir dev bomba bug'ı var mı yok mu ona bakacağız. Yani bilmiş olduğunuz üzere oyunun bir kısmı Blizzard usulü dediğimiz saldırılar yapıyordu. Yani biz de dahil Blizzard'la yapıyorduk. Bazıları Blizzard ejder yapıyor ve benzeri süper ejder yapan var. Değişik değişik bir sürü şey var. Buradaki bug dediğimiz olay şu. Zeppelin'i dev bombanın üstüne düşürdüğümüz zaman önceden ilk başta barbar veya okçular çıkıyordu. Dev bombayı patlatıyordu. Büyücüler hasar almıyordu. Son güncellemeden sonra bazı kişiler, arkadaşlar ya da bir kısım diyelim, diyor ki bu dev bomba patlamıyor. Yani barbardan, okçudan veya şeyden tetiklenip de patlamıyor. Ta ki büyücü hareket edinceye kadar. Büyücü hareket edince de büyücünün canını götürüyor. Bir tane de orada küçük bomba çıktı an büyücüler pert. Yani bundan muzdarip. Ben biraz önce bir tane saldırı attım. Yanlış saldırıya girdim. Orada denedim ama yayın kapandı. O yüzden şimdi tekrar açacağım. Hatta şunu biraz şey yapayım. Sonra 1.5'a indirdim. Burada da göreceğiniz üzere Zeppelin'i tam şurada dev bomba vardır diye indirdim. Görünmezliğimi attım. Bakın dev bomba şurada çıktı. Dev bomba çıktı ve patladı. Sonra içinden büyücüler çıktı. Büyücülerin canı bakın full. Şuradaki diğer küçük bombadan biraz hasar aldı. Ama dev bombadan hiçbir hasar almadı yani. Yani ilk saldırımızda hani dev bombanın patlamama gibi bir durum olmadı. Yani barbarlar işini güzelce yaptı yani. Şimdi biz başka bir tane daha mücadele bulalım. Bunun için ayrıca mücadele klanına geldim. İnternet hadi. Tamam. Mücadele klanından bir tane daha mücadele bakalım. Bulalım. 2-3 tane daha deneyelim. Mücadele atın abi, mücadele atın. Hadi. Bakalım gerçekten böyle bir bak var mı, böyle bir şey? Yoksa yok mu? John Cena FC diyorsun, kendin atsana FC abicim. Terbiyesiz adam ya. At FC. Nereye gitmiş? Kendi atmıyor mücadele, sonra FC diye çıkıyor. Hadi sizin bekleyeceğim ya.
Hadi 6 kişisiniz, atın bir mücadele. Şurada bir video çekeceğiz. Arabik sen mi girdin yine, mücadele atsana ya. Tamam, güzel. Hemen girelim, kaçırmayalım. Bizim bu olayımızı denemek için bence efsane bir düzen. Çünkü dev bombaların şu belediyenin etrafında olacağını düşünüyorum. Onun için şöyle biraz balon atayım. Koruyucuyu atayım. Zeppelin'i de sallayayım. Zeppelin'i güzelce düşürelim. Şöyle bir tane. Ah, kasırga tam çok güzel oldu. Bakın, iki tane dev bomba ve kasırga çıkmasına rağmen büyücüler ölmedi. Yani bilmiyorum, bence böyle bir şey yok yani. Bayağı da ölmedi yani büyücüler. Bence başarılı. Bir sıkıntı yok. Ya da sonradan düzeltildi mi? Bir bakım arası oldu. Onu da bilmiyorum. Bir tane daha deneyelim. Bakalım ne olacak. Bizim yaptığımız saldırı nerede? Ha, şurada. Hadi abi mücadele atın. 1, 2, 3. 3 kişi saldırıda, biri ben. 2 kişi boşta. Şu an 2 kişinin mücadele atması lazım. Tamam. Bir tane Koreli arkadaşımız geldi. Bir de Koreli'nin düzeninde deneyelim. Dev bombalar nerede olabilir? Belediyenin yanında zaten olacağını düşünüyorum. Onun için şöyle salladım tazımı. Tazımı neden böyle attım onu da diğer videolarda anlatırım. Ha, burada Tesla çıktı ya. Keşke böyle atmasaydım. Dur şöyle yapayım da. Bak, dev bombanın üstüne düşürdüm. Hala hayattalar sanırım. Aynen. Yani değişik, bence bir sıkıntı yok yani. Kaç, bak 3 saldırı falan yaptık. Üçünde de ölmedi. Hatta bir bunda 2 tane dev bomba çıktı. Diğerinde ekstra kasırgada çıktı. Bence bir sıkıntı yok. Yani kararı yine de siz verin. Ya da sizde bir sıkıntı olan var mı? Ya da arkadaşında bir sıkıntısı olan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz bunları. Şöyle son bir kez bir tane daha saldırı gelir mi? Mücadele gelirse yapalım. Deneyelim bir kere daha.
Ama bence sıkıntı yok. Ya da başkasından mı bug var? Hesaptan hesaba değişiyor mu? Onu da bilmiyorum. Yani gördüğünüz üzere bende böyle bir sıkıntı yok. Hatta bir gitmeden önce bir tazı balon saldırısı yapalım ya. Orduma kaleye ejder alıyordum da büyücü kalmış, artık yapacak bir şey yok. Şimdi buradan makinayla nereye alalım? Kalemde büyücü var. Onu unutmamam lazım. Şuraya kartalın oraya alsam aslında. Almak istiyor canım da büyücüyle hem kaleye çıkarırım. İki tane de görünmezliğim var. Yeter diye umut ediyorum. Normalde kaleyi böyle almıyordum. O yüzden belki bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. Güdümlü çıkma, güdümlü çıkma. Güdümlü çıkma. Abicim süpersin. Tamam. Güzel. Güzel, süper. Kaleyi de çıkardık. Royal Şampiyonu da aldık. X'ini de aldık. Bence başarılı bir temizlik gerçekleştirdik burada. Burada bomba çıkmadı herhalde. Sıkıntı yok. Kraliçe oradan yukarı dönsen. Şuradan bir tane. Of, şu okçularla hava savunmasını almam yok mu? Bence var. Oradan alabiliriz bence. Şu hava savunması düşsün. Okçu kulesine bir tane balon atacağım. Tamam, süper. Bu benim okçu kraliçem ölecek. Ölecek. Ölmedi. Ölmedi. O güzel haber. Şuradan bir tane buz büyüsü. Kral bir tık daha ileri gitsin. Duvara vurmasın. Ondan sonra açacağım kırıcıyı. Tamamdır, süper. Bir tane iskelet büyüsü. Sonra bir tane büyücü. Kraliçeye direkt bastım. Bunu da artık diğer videolarda anlatırım. Neden kraliçeye direkt bastığımın. Bir tane iskelet büyüsü ve tazı balona başlıyoruz. 3 parmak balon. Şuraya da atayım. 2-3 tane. Oradan Royal Şampiyon gidiyor. Şuradan kelle avcılarını atalım.
Vardın özelliğine bastık. Tablette çift şey olunca şey sıkıntı, köşelere göremiyoruz. O biraz sıkıntı. Bir tane buz büyüsü, bir tane dalga oku şuraya. Şuradan hava savunmasına hasar vermesi için kırıcı atalım. Bizim kral hala hayatta. Ruan şampiyon nasıl öldü görmedim ama çok da sıkıntı değil zaten. Bayağı bir temizlik yapmıştık. Yani güzel bir üçlük bence. Rahatça aldık. Şöyle. Son bir... Aa, kalemizde büyücü yok. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi sizde bug var mı yok mu veya hani bu durum hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayanlar varsa ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ki daha çok kişiye ulaşabilelim. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet.